Gözde Hanım merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhaba. Sizi İstanbul'da görmek güzel bir şey. Normalde İzmir'de yaşıyordunuz galiba. Ee, yani İzmir'deyim karşıya kalayım aslında. Bir iki senedir de İzmir'de yaşıyordum. Ee, ama artık böyle bir dönüş oldu. Yani tam zamanlı dönüş oldu. Artık İstanbul'dayım. Neler yapıyorsunuz şimdi? En son Sefir'in kızındaydınız aynen bir buçuk sene önce falan Sefer'in kızı vardı Bodrum'daydı. O zaten İzmir'e çok yakın, çok rahattı aslında benim için. Ee, ama ondan sonra bir İstanbul'a geldim, bir okulumu bitirmemiştim, onunla uğraştım, işte tez vermek, sınavlar vesaire. Ve onlarla ilgilendim. Böyle bir iki işte oyunla e, biraz böyle aşırı neşir oldum. Şimdi bakıyoruz bakalım. Temeli geldi mi? <laughs> evet aslında. evet, komple buradayım artık. <laughs> Şimdi ne var? Kalıcıyım. Önümüzde ne var şu anda? Yani beklediğimiz bir yerler var görüştüğümüz ama şimdi buradan da söylemeyeyim diye düşünüyorum. Çok da şey yapmadan izin vermeden az bizde olsun. <laughs> ben şeyi merak ediyorum. Boşandınız, ayrıldınız. Evet, Hatta şükürler olsun. <laughs> evet. Hatta bir kadının, yani bayan tarafının teklif edip evlendiği bir evet evet şey. ben ben etmiştim evlenme teklifi ama şöyle yani denklemler var hayatlarımızda bence kadın erkek denklemini böyle çok oraları bozmamak lazımmış ya. Bakın sonucu oldu böyle oluyor. <laughs> yani hep siz evlenme teklif ediyorsunuz hem de boşanınca çok şükür diyorsunuz. Nasıl oluyormuş? Ya nasıl diyelim? <laughs> ya bence her ilişkinin bir vadesi ve bir ömrü var. Ee, bu süre yani bazen bir yıl olabiliyor, bazen on yıl olabiliyor, bazen de bir gün olabiliyor takdir edersiniz. Biraz böyle erken birbirimizi tanıdık diyelim. Tanıdıktan sonra da ayrılmak istediğimize karar verdik. Sancılı geçti o süreç galiba. Ee, boşanma süreci değil de boşanma kararı bence biraz sancılı olabilir. Hani o birazcık böyle karşı tarafla doğrudan alakalı bir şey olduğu için. Bir tık orası evet ama hani şükür diyorum çünkü bence bekarlık mükemmel bir şey. <laughs> o yüzden bir dört ay falan oldu ben resmi olarak boşanım. Gayet keyifli bir bence. Bekarlık <laughs> Böyle <güzel>. sultanlıktır sözcüsü. <laughs> ya çok özür dilerim ama bir evet bir doğru bir ya. Çok üzgünüm yani buradan evli arkadaşlarım. Şükür <laughs> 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 ettiğinize göre yani bir... Yani Durumu Buradan hemen mı? böyle şey küçük sinsi bir haber çıkacak. <laughs> yani durum falan mı var? Hayır hayır öyle şeyler. Bizim tamamen şey yani geçimsizlik diyelim. Evlenmek isteyenlere tavsiyeniz nelerdir? Ay en son kişiyim bence ben. Bunu verebilecek <laughs> en son kişi. Bir sene evli kalmış biri olarak bu şeyi verebilecek en son kişi bile değilim yani. Bilmiyorum ya kişisel bir şey yani. Çok seviyorsan ben... Ya benim gibi koşa koşa gidip evlilik teklif edebilirsiniz. Ya. Peki o nasıl oldu? Yani nasıl siz teklif ettiniz? Yani izleyeceğimiz izleyicilerimiz için soralım. Yani nasıl gelişti o teklif? Yani ya, neden siz yaptınız? Beyefendi neden yapmadı? Yapmıyor muydu? Siz niye yaptınız? Baktım yapacağı yok artık falan diye. Şöyle bir yerden değil ama şöyle oldu aslında. Yani ne gerek var? Niye bekleyelim ki? Yani bunu kadın erkeği mi olur? Zaten beklemenin de bir anlamı yok diye düşündüm. Yani iki insan birbirini seviyorsa pekala kadın da evlenme teklifi edebilir. Biraz öyleydi ve onları gerçekten böyle eğlenceli olarak aslında hatırlıyorum. Güzel zamanlar. Baya yani bir gün ya yani, bir gün de böyle aklıma esirledim ki okey ya yapacağım. Yüzük yaptırdım falan. Köşe köşe gitti. <laughs> <Çok> tatlıydı <gülüyor> yani. <gülüyor> e, şimdi Sefer'in kızı biteri baya oldu galiba. Evet oldu. Ya aslında bir ara vermiş gibi oldu çünkü şöyle bir şey oldu. Bazı böyle sağlıkla ilgili problemler yüzünden e, inanılmaz kilo almıştım. 14-15 kilo kadar. Sonra Boşanma, bir de boşanmayla birlikte o kiloları verdim. Ee, yani toplamda 14 kilo falan verdim şu anda. Haliyle o da çok etkiliyor. Çünkü insanlar bunu nasıl gördüyse öyle görmeye aslında alışık oluyorlar. Öyle görmek istiyorlar. Peki nasıl verdiniz o kiloları onu soralım. Yani Boşanma iyi geldi. <laughs> Ruhum doydu diyelim. <laughs> Fena oldu. Yani şöyle e, yani yemedim ve bir de tedavi gördüm tabii ki. Ama bunun dışında şimdi de bir boksa başladım. Böyle de bir küçük ayrıntı var. Yani şimdi kilo vermeyle kalan şöyle bir 6-7 kiloyu da diyorum Boxla beraber veririz. Bakalım seneye ringlerde falan diye. <laughs> Öyle. Evet, Teşekkür ederim. Teşekkürler. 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 Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.